Herkese selam, ben Diyojen. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Şu an orta koridorda Yasuo oynuyorum ve karşımda Fizz var. Diamond bir Fizz var. Şu an West'in bir Diamond elo oyuncusu karşımda. Hazır böyle bir fırsat elimize geçmişken video çekmemek olmaz. Hem de güzel bir eşleşme olur. Hiç lafı uzatmadan direkt videoya geçelim.
Atacak çalışacak çalışan çabalayacak.
Evet, maç içine geldik. Şu anda ürünleri sol alttan görüyorsunuz ama muhtemelen Chris buralara bir yere koymuştur. Yasuo vs Fizz benden çok istenilen eşleşmelerden biriydi. Çünkü hani bana sürekli işte şey deniliyordu. Abi işte Fizz tek atıyor, Fizz çok vuruyor, karşısına dayanamıyorum diyen birçok kişi vardı. Ben de bu eşleşmeyi çekmek istedim. Onun dışında şu an West'te hızlı hızlı ilerliyorum. Zümrüt 3'teyim galiba. West'te bayağıdır video atmıyorum. Daha çok böyle off stream girdiğim oyunlar hepsi. Hani TR'den daha kaliteli bir yerde oynuyoruz. Çok öndeyim. Çok öndeyim. Fokus'u ben yiyeceğim. Ya ben aldım. Ha, çok geç gelmiş. Okey, sorun değil. Sorun değil. Üstesinden geliriz yine. Çok sorun olmaz umarım. Üstünlük onda olsun. Sıkıntı değil. Ya burası biraz da Cho'Gath'e yazar ya. Cho'Gath çok geç geldi ya. Her neyse, ben kasacağım build'den bahsedeyim biraz sizlere. Bu oyun kasacağım build şu şekilde ilerleyecek. Mahvolmuş kralın kılıcı, buzdoğan eldiven, ölümsüz kalkan yay, fani hatıratı ve son itemi ölümün dansı olarak almak istiyorum. Aa, adam alması gerekenleri almış. Şöyle bir dürteyim auto Q ile. Şimdi beyler, bu eşleşmenin zorluğundan bahsedeyim. Fizz evet gerçekten vuruyor, tek atıyor. Hani WQ auto vurup size elektrik verip patlatabilir ve daha sonrasında EE yaparak kaçabilir. Ama Fizz bunu sürekli yapamaz. Fizz'in manası çünkü dayanmaz bunu yapmaya. O yüzden genel olarak Fizz hani farming şampiyon diyebiliriz. Zaten meta bir şampiyon değil. Öyle çok Fizz'e karşı oynamazsanız. Hani bronzda falan yine Fizz görürsünüz ama hani biraz elo yükseldiğinde Fizz öyle kolay kolay görmezsiniz. Çünkü metada yeri yok. Zor oynanılıyor. Yasuo'ya karşı da hani zor değil. Daha doğrusu Yasuo Fizz'e karşı oynaması o kadar zor bir şampiyon değil. O yüzden hani sıkıntı yok. Fizz'in ultisine bir balık atıyor Fizz'in ultisi bize. O balığa double açarak engelleyebiliriz. Şöyle bir kaçış koyacağım. Fizz de öldü. Word. Ye onu. Okey, sıçraladı. Burayı güzel oynadık. 2v1. Kayn'ın sıçrası olmasa, o invade'de sıçrasını atmış olsa Kayn, üst üste de koyuyormuşuz. Word. Burada da base'imizi atalım. Fizz zaten o minyonları almak ister. Bize gelmez. Aynen öyle. Şimdi matchup'ı biraz anlatayım. Fizz'in E yeteneği bir hedef alınamaz oluyor. Bir uçuyor havaya. Sonra geri indiğinde de size slow veriyor ve aynı zamanda hasar veriyor. Genel olarak Fizz'e ilk E fullerler. Çünkü güzel bir yetenek. Hem lane itmesine yarıyor. Alan vuruyor çünkü bu yeteneği. Hem de hani güçlü. En çok hasar vuran yeteneğinden birisi de E Fizz'in. O yüzden Fizz genelde E attığında bizim geri çıkmamız lazım. Nasıl çıkarız? Minyon varken oynarız. Veya Fizz bize E ile giriyorsa da hani kaçış yeteneği olmayacağı için takısı devam ettirmeliyiz. Bu matchup'ta Fizz'e olabildiğince E atmamaya çalışın. Fizz kaçmaya çalıştığında E atıp yetişmeye oynayın. Hala vuruyorum. E'sini saklıyor biliyorum.
Öldü. Bu kadar basit. Bu eşleşmede bir de bir infomuz da şu beyler. Verebileceğim güzel bir info. Fizz'in Q'su ileri doğru atılıyor. Belli bir mesafe kat ediyor. Bizim onu yakalamamızı zorlaştırıyor. Bu yüzden biz genel olarak Fizz'e hep oto vuruyoruz. E'mizi olabildiğince atmıyoruz. Çünkü Q atıp biraz uzaklaşabilir. Sonra kaçıp biraz zaman kazanıp E'sini bekleyebilir. Hani bizle maymun gibi oynamaya çalışabilir. Bu yüzden hani olabildiğince E'mizi atmıyoruz. Bu matchup'ın ince noktası bu aslında. Bunu demeye çalışıyorum ben sabahtandır. Bu arada siz bir dikkat edin. Bu matchup'ın diğer bir infosu da beyler, gözünüz sürekli Fizz'in üzerinde olmalı. Bu matchup'ta kontrol totemi alabilirsiniz. Bir çalıları totemleyin. Fizz sürekli olarak sağa sola roam atar. Fizz'in olayı lane'de birebir atmak değildir. Çünkü hani gördünüz zaten birebiri bana direkt verir. Kolay kolay kazanamaz bu eşleşmeyi Fizz. Hani bu şekilde girip E atıp kaçmaya çalışır. Çünkü bu eşleşmenin olayı o. Hani Fizz Yasuo öyle kolay kolay kesemez dediğim gibi. Eğer jungle oynamıyorsa bir de vay Fizz'in haline.
Yazık kafana.
O yüzden dediğim gibi Fizz roam atmalı. Roam atması gerekiyor. Biz de sürekli olarak sağ sol totemleyeceğiz ki çocuk bir yere gidiyorsa göreceğiz. Veya şu çalıları totemleyeceğiz ki Kayn'dan gank yiyorsak bunu da göreceğiz. Yani kontrollü oynamanız gereken bir eşleşme, hiçbir zaman hani yelkenleri sermemeniz gereken bir eşleşme. Aa işte ben bunu iki kere kestim tamam deyip saygısızca oynamamalıyız. Çünkü Fizz teki atar. O konuda char güçlü. Genel olarak size bir Fizz infosu verebilirim. Eskiden Fizz main'dim ben. Fizz'de WQ atıp size girer ve ondan sonra kaçar aynı zamanda. Hani böyle arkanıza E ile gelip size WQ atıp öne doğru kaçar. Bu Fizz'in çok basit takas kombosudur aslında. Hem size takas atar hem de siz ona vuramadan hemen kendi kulesinin altına kaçar. Şimdi böyle bir pozisyon yaşamak istemiyorsanız koridoru itmemeye özen gösterin. Hani koridoru eğer iterseniz o girişi yapar. Bu arada tamam, o ölür. Renata gelmiş bize de. Sıkıntı yok, ulti. Bu arada Fizz kaçsa kaçardı. Herhalde beni keseceğine inandı. NT diyelim. Okey, ikidir Fizz'e gank atıyorlar ve ben ikisini de üst üste koydum. Sanırım burada da oyunu bitirmiş olabilirim diyeceğim. Bot lane'imiz o kadar önde değilmiş. Onu fark ettim. Olur, sıkıntı değil. Bu eşleşmede mahvolmuş kralın kılıcı almak kötü de değil bu arada. Eğer onu da soracak olursanız. Bu mahvolmuş kralın kılıcının kötü olmadığını bir de Zed eşleşmesinde söylemiştim. Eğer o videoyu izlediyseniz de bilirsiniz. Bu eşleşmelerde beyler, Fizz kısa süreli takas atıp kaçıyor ya. Mahvolmuş slow veriyor ve o slow'la biz adamı yakalayabiliyoruz. Aynısı Zed için de geçerli. Bu yüzden yani mahvolmuş bu tarz eşleşmelerde kötü değil. Ama Talon eşleşmesinde kötü. Çünkü Talon zaten full artı full girdiği için hani kaçma yeteneği yok. Şöyle biraz aynen. Bakın size dediğim yaptı. Hemen arkama geçip Q atmak istedi. Dediğim gibi bu basit. Burada benim eşekliğim var. Ben konum almadım. Ben de eğer çocuğun önüne doğru yürüseydim o konumu alamayacak ve Q'yu yanlış yere atmış olacaktı. Bu şekilde hani rakibinizin artılarını, eksilerini ve yapabileceği her hamleyi düşünerek oynarsanız eğer sizin için daha verimli olur. Böylece en azından başınıza neyin gelebileceğini kestirirsiniz. Şimdi burada bir şunu kıracağım. Benim de bota gittiğimi düşünsünler ki geri çıksınlar. Yani bu illa bota roam atmak zorunda değilim. Aphelios biraz daha rahat minyon yapsın. Biraz daha rahatlasın. Üstlerine baskı kurmasınlar. İlla gank atmak zorunda değiliz ama burayı her itip haritada kayboluşum adamlar için kötü.
Benim takım için iyi. Mesela tekrar abartıyorlar. Bir şuraya tıkladım mesela. Beni yine bota giderken görürlerse eğer geri çıkmak zorunda kalırlar ve benim takımım yine iyi bir farm yapabilir. Ve şu an zaten geri tıkladılar. Burada bekleyeceğim. Tam olarak bota yürümeyeceğim. Zaten benim geldiğimi düşünüyorlardır. Düşünmüyorlar. Cezalandır. Şunu da cezalandır. Okey. Sıçra aldık, tamam. Çık çık. Sıçra aldık. Tamam, o geri çıktı. Sıkıntı değil. Hani benim takımıma en azından bakın kesemesek bile fayda sağlamış olduk. Xayah'ın bitkinliğini aldık. Sıçrasını aldık. Xayah'ın hiçbir spell'i yok. Aphelios tek başına bir plate alabildi ve rahatça minyon yapabildi. Hani illa attığınız her round'dan kill çıkacak diye de bir şey yok. Bize ses ama onun da bir sesini vereyim de yine bir şeyler olursa takımı bilgilendireyim. Bu tarz durumlarda Yasuo ile öne geçtiğinizde benim de şu an yapmış olduğum gibi hani takımınızı rahatlatmanız lazım beyler. Tek güçlü taraf sizseniz eğer gidin ve takımınızı rahatlatın. Mesela şu an Aphelios artık Xayah'ın o kadar da gerisinde değil. Şu an item olarak eşit gözüküyorlar ama muhtemelen aynen direkt eşitler. Gözükmüyorlar, direkt item olarak eşitler. Bak bir kill ve 3 asist önde olmasına rağmen Xayah Aphelios'un bir hareketimizle şu an Xayah'ı Aphelios'a eşit duruma getirmiş olduk. Çoğunuz belki şey diyordur işte, ya abi ben işte matchup'ı kazanıyorum, senin dediklerini yapıyorum ama takımın feed dediği için kaybediyorum. İşte bu tarz durumlarda da şu an benim yapmış olduğumu yapman lazım. Hani ben burada Fizz'i, tamam Fizz'in 2 kill'i var evet, biraz daha kesebilirim belki ama kesmek zorunda değilim. Fizz'in zaten late'i yok. Ve ben burada Fizz'i hani ekstra iki kere kesmemin ne anlamı var? Onun yerine gideyim botta Aphelios'umu biraz daha ortalama duruma getireyim. Takıma daha çok faydası dokunur bu hareketin. Hani Fizz'i kaç kere tokatlarsam tokatlayayım. Çünkü Fed bir Xayah'a karşı hiçbir şey yapamam. O yüzden dediğim gibi sürekli olarak durumları analiz etmeniz lazım. Yani bunlar önemli şeyler. Ya bunları düşündükçe zaten lig atlıyorsunuz. Aklınızda bulunsun. Öyle girersen tokatlarım ya. Güzel. Onun dışında mahvolmuş niye iyi bu eşleşmelerde? Genel olarak Assassin eşleşmelerinde mahvolmuş almamın sebebi de şu. Hani suikastçılar genel olarak size bir burst atar ve ondan sonra kaçarlar. Siz burst attıktan sonra size herhangi bir hasar kaynakları kalmaz. Biz de mahvolmuş aldığımızda bundan faydalanıyoruz işte. Sürekli olarak canımızı dolduruyoruz ve ayakta kalmaya çalışıyoruz. Olayımız bu aslında. Tam olarak olayımız bu. Bu yüzden suikastçı eşleşmelerinde can çalma eşyaları güzel oluyor. Sen bir dikkat etsene. Bot lane gözükmüyor. Kulelerin altındalar. Top'a roam gidemem. Bir base atabilirim burada. Mahvolmuşum bitti. Mahvolmuşumu alıp gelebilirim. Lane'e geldim. Burayı hızlıca itip bota bakabilirim aslında ya. Benden önce gitmişler de. Tamam, aldılar gibi. Aynen, çok iyi. Aynen dediğim yaptı. WQ yapıp E ile geri çıktı. Bakın zaten daha önce size bunu yapacağını söylemiştim. Ve şu an onu yapıyor. Hızlıca burada bir plate alacağım. Dayak yemeye kabulüm. Yani kolay lokma ya. Burada biraz galiba benim de tabii iyi oynadığım yer oldu ama beklediğim hareketleri yaptı zaten. Hani ben orada direkt ona vurursam muhtemelen sabrını kaybeder. Hemen ultisini atar. Aynı zamanda da ignite atar. Yani her şeyle bana saldırmaya çalışır diye düşündüm.
Okey, sıçralamış. Bize baitliyor da olabilir burada. O yüzden oynamak istemiyorum ama. Yani Kayn yine sıçrasıyla kaçtı bizden. NT dedik.
風を追え。
S var. Aa, kuleyi unuttum. Oh, kesti lan. Helal lan sana. <laughs> Kendi salaklığıma ölüyordum ha. Adamın sıçrası bitkinliği ne ara dönmüş oğlum, bottayken almadık mı biz onu? Diyeceğim de herhalde. Nice hocam, nice hocam ya. Tamam, burada oyunu bitirmiş olabiliriz beyler. Ekstramızı fazlasıyla koyduk burada. Buraya ben oynamam ama o kadar fazlam yok benim. Fizz'in ultisi dönmüş olabilir. Beni tokatlarlar muhtemelen. Yani biraz da bizim mekaniklerimiz iyi olduğu için ekstramızı da koyabiliyoruz ama genel olarak hani iyisiyle kötüsüyle matchup'ı anlatmaya çalıştım. Ve artık matchup bitti. Çünkü dakika 15'e geldik ve mid'le bot swap'i attı. Yani bu dakikadan sonra artık olay matchup değil. Buradan sonrası artık oyun bilgisi. Yani zaten genel olarak LoL'de olaylar artık son zamanlarda böyle. Hani matchup'tan ziyade artık oyun bilgisi ön planda. Oğlum oraya mı çıktın cidden?
安らかに行かせてやる。
Ya gelsene şuraya ya. Airblade kaçtı ping'den dolayı ama sıkıntı yok galiba ya. Onun dışında hani videolarda da diyorum ama beyler West'te oynayacaksanız hani pinginiz biraz az olsun. Yoksa benim gibi böyle Airblade kaçırabilirsiniz. Mesela orada Kayn bana ulti atamadığı için sıkıntı yok. Ama ulti atabilseydi belki kaçabilecek fırsat yakalayabilirdi. Yani bu da ping'den kaynaklanan bir şey. Ben orada E, Q, R'yi bastım ama Q'yu sonradan algılıyor. Ama dediğim gibi yani hani ping biraz sorun yaratır West'te ama hani üzümünü seven, üzümünü müydü unuttum ama gülünü seven dikenine katlanır beyler. <laughs> Üzüm ne alaka ama benim kafa yine dağılmış. Neyse siktir edin beyler, siz anladınız. Onun dışında zaten buzdan bitti. Artık kolay kolay zaten Kayn'dan hasar yemem. Kayn'ın build çok saçma bu arada beyler. AR'li Kayn ben tavsiye etmiyorum. Hani tamam erken dönüşüyorsunuz evet ama dönüştükten sonra bir sike da yok. O yüzden dediğim gibi tavsiye etmiyorum. Bence AR'li Kayn oynamayın. Yani dediğim gibi erken dönüşürsün evet ama late'de hiçbir işe yaramaz o rün. Etkisini de zaten late'de gösteriyor bu rünün ne kadar zayıf olduğu. Bakın mesela çocuk 1-3 şu an. Bir de Darkin Asas Kayn dediğim gibi bence o kadar güzel değil. Darkin oynayacaksan dövüşü kasın yani. Burada bu kuleyi aldım, bedava kule benim için. Ya Kayn'ı ignorelayabilirim bu arada. Bak istediği gibi vursun bana. Zaten buzdağınım var. Gel. Şimdi de gel. Aa cidden oraya düştü. Bak daha demin şuradan şuraya düşüyordu. Şimdi buradan buraya düştü lan. Vallahi Kayn'ın nereye düşeceği belli olmuyor. Ultisi var mı yok mu bilmiyorum ama aha Xayah.
贅沢というものか。
Hortumu kötü attım. Daha iyi atabilirdim. 1v4 atabilir miyim acaba burada? Yok, hepsi base'lemiş. Hortumu kötü attık ya. Hortumu güzel atsak Xayah'ı keserdik orada muhtemelen. Beyler bakın, bu build'de ekstra bir de rediniz olduğunda inanılmaz güçlü oluyorsunuz. Çünkü ilk otoyu vurduğunuzda buzdağın çalışıyor, slow yiyor. Üçüncü de mahvolmuş çalışıyor üçüncü otonuzda. Ve her bir otoda da red'in çalıştığını düşünün. Deli gibi slow yiyor adamlar ve sizden kaçamıyorlar. Bu build'in zaten olayı da o. Adamlar bizden kaçamasın diye biz bu build'i kasıyoruz.
おめえをすするまでは死ねん。
Lan takım da süreci iyi yönetti ha. FF vermişler, güzel. O zaman dostlar, beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Elimden geldiğince bu matchup'ı aşağı yukarı anlatmaya çalıştım. İyileriyle, iyisiyle kötüsüyle. Ve biraz da mid'de Yasuo oynarken nelere yapmalısınız bunlara değindim. Dediğim gibi umarım sizin için verimli olmuştur. Burada honorumuzu kime atalım? Ya Morgana mid'de bir pozisyonda bizim hayatımızı kurtardı, ona verelim. Onun dışında şu an West'in Zümrüt 3'ünde 48 LP'deyim. Hızlı hızlı LP kasmaya devam ediyorum. Kanalda biraz West'ten video atarım. O zaman kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Bay bay.
Atıkça çalışa çalışan çabalıca. Sonrasında.